Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Modlu Survival serisine başlayacağız. Ee, güzel bir mod paketi yükledim. Bayağı bir uğraştım bunun için. Hani her türlü şey var. Daha çok eğlence için. Yeni mekanlar, yeni biyomlar falan. Evet, elimize bir kitapla başladık önce. Bu işte neyin ne olduğunu falan anlatıyor sanırım. Ama ben bunu okumaya İngilizcem yetmez bu kadar çok. Neyse, bu yine kalsın yanımızda. Bu arada bu ne? Big Cat diyor. Neyse, ormana doğru şöyle bir girelim. Bakalım ne var ne yok. Şu tarafa doğru gitsek. Ada gibi bir yerdeyim sanırım ama. Neyse, şu ağaçlardan bir toplayalım. Bir balta falan yapayım önce. Yani galiba yanlış hatırlamıyorsam ağacı alttan kırdım mı komple düşmesinin de şeyi vardı, modu. Bu arada haritadan bakalım bir şöyle. Pek bir yer gözükmüyor ama. Şu taraf büyük yerler. Şuralar da öyle. Bu arada almışız biz hepsini. İyi. Önce bir çalışma masası yapalım. Şöyle bir baltamızı yapalım. Şunu alalım. Ama geç kırabilir. Aynen. Geç kırıyor ama bunu kırdıktan sonra e, tamamı düşecek. Büyük ihtimalle. Tabi baltanın ne kadar kırabildiği kadarı düşecek. Baltanın ömrü ne kadarsa o kadar düşecek. <clears throat> Evet, bakalım ne kadar düşecek. Az kaldı. O iyi, tamamı düştü. Tamamı düştü, çok güzel. Bir tane daha kıralım bakalım. Düşebildiği kadar düşsün o da. Ondan sonra yeni bir mekan arayalım. Küçük bir ev yapalım. Ama yerleşmelik değil. Çünkü uçan balon modu falan var. Bir de çok büyük bir chest. Yani chest büyük derken normal bir chest ama deposu çok büyük bir şey var. Bir chest yani. Onu yapacağım. Öyle geze geze takılacağız. Derken iyi, neredeyse bir stack oldu. Şu tarafa doğru gidecektim sanırım. Şuradan bir geçelim hemen.
Şu tarafa doğru bir gidelim hemen. <clears throat> Bakalım ne yapabiliriz. Bu arada bunlar yenilebiliyor aynen. Çok iyi. Bu arada az önce elma düştü sanırım. Evet, koyunlar da var. Bu arada kurbağa sesi gibi ses geldi ama. Öyle diye. Bundan geliyormuş. Geyik midir nedir de öyle ses mi çıkar? İki oldu. Evet, hadi bir tane daha koyun. Evet arkadaşlar, koyun yok sanırım. Daha fazla. Derken ben az önce sanki sesini duymuştum. O yüzden tekrar bakayım. Bir tane eksik kalmasın. Yapmışken hepsini yapalım. Yani üç tane yapalım. Yatak yaparız sonra. Sıkıntı çekmeyelim gece. Evet arkadaşlar, döndüm. Başka koyun bulamadık. Neyse, yapacak bir şey yok. Tabii. Siz ne yapıyorsunuz ya? Et veriyorlar mı acaba? Şu an yemek sıkıntım var. Şöyle bir geçelim derken buralarda bir şey yok sanırım. Ve canım gitti bayağı bir. Evet, şimdi bayağı bir gitti. Az önce birdi. İki gitti. Bu arada arkadaşlar buralarda bir şey yok gibi. Ağaçlık yerden başka. Aslında ilk bir iki bölüm buralara yerleşsem diyeceğim de. Evet ya, yerleşeyim buradan bir yere. Şöyle su kenarına. Akşam da olmadan. Çünkü gece çok güçlü yaratıklar gelecek biliyorum. Derken bu ne? Fox. Vuruyor musun? O vuruyor bu. Vuruyor vuruyor.
Post verdi sanırım. Fur diyor. Bu arada haritada gördüğünüz üzere yaratıklar var. Yaratıklar var. Konuşamadım. Ve arkadaşlar açlık baya baya bir bastırdı. Bakalım neler var. Biz neredeyiz şu an? Biz tam buradayız. Buralarda bir şeyler var mı? Yok, o pembeler aç. Bu taraflarda da yok. Ben en iyisi buraya yerleşeyim. İlk bölümlük biraz güçlendikten sonra hani başka biyomlara gideceğim. Dinozorlar çağı var. Uzay modu falan var. Uzaya falan çıkabiliyoruz. İlk bölüm tabi biraz gelişmemiz lazım. Çünkü daha çok erken. Bu arada buraya yerleşmeyi de hiç istemiyorum. Çünkü <clears throat> hani hayvan falan yok. Kömür falan var. Buradan maden iniş yeri var mıdır? Yoktur. Hmm, buralardan bir şey çıkmayacak gibi ama yine de bir gidelim. Şu şekilde çıkalım bir üstlere doğru. Bu ne? Alüminyum diyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum tabii şu anlık. Ama deneye deneye öğreneceğiz. Aa, o ne? Şans bloğu galiba. Look pack mi? Aynen. Lucky Block. Hadi güzel bir şeyler ver. Şansıma neyse. Orada bunlar zombi at olabilir diyecektim. Aa, köy. Evet arkadaşlar, köyü bulduk. İlk birkaç bölüm köyde idare edeceğiz artık. Ama hemen köylü dayıların bir evine bir yerleşmek istiyorum. Şunları bir atalım hemen böyle. Demirci evine bakalım ne var. Ama bu ne? Bu ne lan, sen şapka mı yaptın? Gel. Orada çok değişik değişik evler var. Ha?
Allah Allah. Arkadaşlar malzeme acaba ev falan mı yapabiliyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım şu an ama şu şekilde bir alayım ben şunları. Şuradan <clears throat> mesela şunu yaptım diyelim, ne lazımmış? Evet, o oraya oldu. Evet, o da oraya. Tam normal ç- Evet ya. İşte bu arkadaşlar be. Bunlar şimdilik burada kalsın. Bu arada köylü dayıcım, bir çekilir misin lütfen? Bu arada bu ok mu arkadaşlar, bu ne anlamadım. Aa, çekiyor. Çok iyi ya abi, çok iyi. Çok iyi. Bakalım ne var. Demir kask, obsidyen ve şunlar yiyecek arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi ikişer kalp doyuruyorlar. Şunu takalım önce. Bir tane yün bulamamıştık. O yüzden. Ha, burada da var bir tane daha. O evlerden. Köylü dayıcım bir çekilir misin lütfen? Lan. Bu arada ben bir tane kazma yapayım. Malzemesi vardır büyük ihtimalle. Şöyle bir alalım hepsini. Bakalım yapabilecek miyiz? Ondan lazım diyor. Hangisi acaba? E, oldu. E, bu da oldu. He, önemli olan yerine oturtturmak galiba. Hmm. Neyse şimdilik bunlar burada kalsın. Hani daha neyin ne olduğunu da tam bilmediğim için fazla kurcalayamıyorum. Ama bunu yapmamız iyi oldu. Şöyle biz de hemen ışınla abi şuraya. Seni bir öldüreyim. Kafasındakini nereden alıyorduk? P mi K mı L mi? Arkadaşlar hangi tuş olduğunu unuttum. Ve bu arada Lookback düşürmeye çalışıyorum. Düşerse çok iyi olacak. Da hani yaratık yok bu buralarda. Evet, şu zombiyi bir öldürelim. Heh, lookback düştü. Bakalım ne verdi. Bal kabağı, isim etiketi. Gereksiz şeyler verdi ama neyse. Şu an bize her şey gerekli çünkü daha yeni başladık. Orada onun deve kuşu mu ne? Arkadaşlar fazla uzaklaşmadan yapmaya çalışıyorum. Yani öldürmeye çalışıyorum ama mecbur uzaklaşacağım gibi. M keçi. Bu arada elma düşüyor yerdeki şeylerden de. Çık bakayım ne düşüreceksin? Hiçbir şey düşürmedi. Fox'u da bir öldürelim. Evet, lookback düştü. Çilek düştü, yiyecek düştü. Bakalım ne verdin? Lapis. Neyse. İyi bari göğüslük de aldık. Beleş itemlerimizi yani armorlarımızı diziyoruz. Şu creeper'ları evet, bir tane daha düştü. Oo evet, kalp. Bu arkadaşlar kalbinizi beş altı tane falan fullüyor. Hani çok yararlı. Demir verdi. Şey pardon, altın verdi. Obsidyen verdi. Barut, kitap vesaire. Çantalık düşürebilseydim aslında daha iyi olurdu. Ha, bu da lookback verdi. Bakalım ne verecek. Yiyecek verdi. Hiç yoktan iyidir. Sen sen gel buraya. Lookback düşmedi tabi ondan. Bundan düşmedi derken böyle fazla zıplayamıyoruz galiba gene. Bu arada de, oh kurt. Ne verdin? Bir şey vermedin. Üstelik hayvan gibi de vuruyorsun. Ne kadar dolduruyor? Yaklaşık bir kalp.
Bu ne? Abi benim bunu toplamadan öldürmem lazım. Da ben bunu nasıl öldüreceğim? Üf, arkadaşlar kaçın. Bu topluyor kendini. Aşırı tehlikeli olacaktır o. Çünkü hani benim onu bir şekilde artık öldürmem lazım. Arkadaşlar yatak da yok. Bu arada o kendini topluyor orada. Toplamış mı toplamış şimdi. Üf. Benim hemen ona vurmam lazım. Evet hadi öldüreceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kalbi yer yemez. Fullendik de bu canını dolduruyor mu acaba? Arkadaşlar öldü mü kaçtı mı ne yaptı göremedim. Ama bir demir bloğu bize hediye etti giderken. Çok güzel, dokuz tane demek. Hemen bir madene inelim. Tabii şunları öldürelim tabii. Evet, loot pack. Bakalım bu loot pack'te neler var. Evet, bir tane elmas. Tekrar kask. İyi, çok iyi. Ne bu arada elimdeki kırılacak. Bayağı bir savaştık. Ee, ben ne yapabilirim şimdi? Tabii ki bu arada yok. Bu mini golem. Az öncekinden değil. Ama bu da onun bir küçüğü. Evet, bir tane daha loot pack. Bir elmas oldu. İki tane daha bulursak arkadaşlar. Hop. Ee, ne yaparız? Madene ineriz büyük ihtimalle. Ne yapacağız? Bu arada ben şöyle bir sandık yapayım. Chest yani sizin deyiminizde de. Ben hep Türkçe'de oynadığım için sandık diyorum. Ee, yiyecekler kalsın. Ben hepsini yerim. Sen de kal. Şöyle bir gitsin diğerleri abi. Kazma da kalabilir. Tahta.
Şöyle ben beş tane alayım yanıma. Geri kalanlar şimdilik gitsin. Sen de git çünkü bende var. Ee, bunu ikiye alalım. Başka da yün yapamayacağız zaten. Bu arada şunu da bölelim. dokuz tane demirimizi alalım. Şöyle yanlış yaptım az önce, pardon. Şu şekilde bir alalım. Önce bir tane daha kazma yapalım. Sonra balta. Tabii lootpack'lerden ne çıktı bilmiyoruz. Bakalım. İyi idare eder. Evet, evet çanta çıktı. Çok çok iyi. Çanta çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, pardon açamadım. Bunu çok boş bir yere tıklayacaksın aynen. Ben bunu sırtıma takayım. U'ya bastığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar depomuz oldu. Hatta şunu şöyle depomuza alalım. Da alamadım. Aldım aynen. İki tanesini de aldım depoma. Şunları bir öldüreyim. Evet, bir tane daha lootpack. Bir tane daha. Bu arada iki tane elmasımız oldu. Haritadan da ben bulunduğum yeri bir şöyle bir işaretleyeyim. Evimiz diyelim. Save dedikten sonra tamamdır, evimiz gözüküyor artık. Bu arada loot pack'lerden de evet arkadaşlar ben bunu istiyordum çünkü bu gece görüşü var bunda. Şöyle U'ya basıp bunu bir çıkartalım. Tabi bu da yanımızda kalsın. Ne olur ne olmaz. Şunu takalım bir. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gece görüşü sınırsız. Bu arada seni de giyelim. Sende ne varmış? Zombi. Sen gereksizsin. Geç şimdilik oraya. Günümüz ender incimiz. Sen de kal orada. Evet arkadaşlar biz şimdi madene inmeden önce biraz ağaç toplayalım. <clears throat> Bu arada şu ağacı toplamak istiyorum. Yani meyve ağacı, meyve falan düşüyor. Etraftaki ağaçları boşaltırım. Biraz gelişene kadar. <clears throat> Kiraz falan düştü gördüğünüz gibi.
Evet, bu ne ağacıymış? Grip Lord mu? O ne be? Konuşamadım bile, söyleyemedim bile. Neyse yine de toplayalım. Ağaç ağaçtır sonuçta, ev yapacağız. Hmm. Arkadaşlar şu an koyuna bakmaya çalışıyorum da koyun denilen bir şey yok sanırsam. Yok. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Hani diğer bölümde ben video dışı biraz koyun toplarım. Yani toplarım derken çekerim buraya. Küçük bir çit alanı yaparım. Koyun çekmem lazım. Tabi bulabilirsem başka bir hayvanlar da. Hani videoda sıkıcı olacak biliyorum. Çünkü ben toplarken ben bile sıkılıyorum. Evet arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkürler.